Çinliler kutlamalara başlamadan önce geçen yıldan kalan kötü şansı göndermek için evlerini iyice temizliyorlar. Ayrıca şans ve bereket getirmesi için evlerine çeşitli çiçek ve bitkiler satın alıyor ve kırmızı zarfların içinde çocuklara şans parası dağıtıyorlar. Japonlar yeni yıl karşılarken hem kötü ruhları kovması hem de mutluluk ve iyi şans getirmesi için kapılarının önüne ip asıyor. Saat sıfır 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 gösterdiğinde ise kahkaha atmaya başlıyorlar. Bunun nedeni de neşeli ve şanslı bir yıl geçirmek. Hollanda'da hem bir önceki yılın ruhlarını göndermek hem de yeni yılı karşılamak için sokaklarda yakılan ateşlerde yılbaşı ağaçları ateşe veriliyor. İsviçre'de yeni yılda insanlar iyi ve kötü ruhları simgeleyen çeşitli kostümler ve şapkalar giyerek yeni yılı karşılıyorlar. Almanya'da yılbaşında insanlar eritilmiş kurşunu soğuk suya atarak kurşunun şeklinden geleceği tahmin etmeye çalışıyorlar. Danimarka'da insanlar eski tabakları yılbaşı gecesi için saklıyor ve gece yarısından önce en sevdikleri arkadaşlarının kapılarının önünde kırarak hem onu sevdiklerini gösteriyor hem de kötü şansın gitmesini amaçlıyor. İspanya'da en önemli gelenek ise yılbaşında üzüm yemek. Saatler gece yarısını göstermeden önce herkes on iki üzüm tanesini hazırlıyor ve gece tam sıfır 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 sıfırda üzümlerini yiyor. İskoçya'da saatler gece yarısını vurur vurmaz eşin dostun evine ilk ayak basan olmak için bir yarış başlar. İlk ayaklar gittikleri eve para, ekmek, tuz, kömür, viski gibi kültürel bolluk sembollerinden de götürürler. Avustralya güney yarımkürede bulunduğundan yılbaşı yaza denk geldiği için genellikle piknik yapılarak veya denize girilerek kutlanıyor. Şili'de tam gece yarısı bir kaşık mercimek yiyenlerin bütün yılının iş ve parayla dolu olacağına inanılıyor. Ayrıca Şili'de evi içeriden dışarıya süpürürseniz bir önceki yılın kötü ruhlarını da beraberinde süpürmüş olursunuz. Yeni Zelanda'da yeni yıla girildiğinde herkes sokaklara dökülür ve mümkün olduğunca yüksek sesle tencere tava çalınır. Arjantin'de tam gece yarısı sağ ayağınızı ileri uzatırsanız yıla sağ ayakla girmiş olursunuz. Bütün sene iyi geçer. Brezilya'da yeni yıla girerken yedi dalga üzerinden atlarsanız şansınızın iyi olacağına inanılıyor. Ayrıca kötü ruhları uzaklaştırmak için yılbaşında beyaz giyilir. Filipinler'de yuvarlak şekilli cisimler altın paraları hatırlattıkları için bereket simgesidir. O nedenle yılbaşı geceleri sofrada yuvarlak şekilli meyvelerin olması şarttır. Hatta on iki yuvarlak meyve yemek de adettendir. Kolombiya'da yılbaşı gecesi sokağın çevresinde boş bir valizle biraz dolanmak bütün yılın gezerek geçeceği anlamına gelir. Panama'da yılbaşı gecesi ünlülerin muñeco denilen ve kötü ruhları temsil eden kuklaları yakılır.
Kimin kuklası olduğu ise çok önemli değil. Rusya'da ise insanlar dileklerini küçük kağıt parçalarına yazar, bu kağıtları yakar, sonra yanık kağıdı şampanya bardaklarına atıp bu şampanyaları içerler. Tuhaf değil mi?
Merhaba komşular, beş yüz Tilki kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle biraz yılbaşı hakkında konuşmak istiyorum. Yılbaşı kutlamak da piyango almak da haramdır. Bunu biliyoruz. Efendimiz ehli kitaba muhalefet edin, onlara benzemeyin buyuruyor. Onlar sakallarını uzatırlar, bıyıklarını uzatırlar. Siz sakallarınızı uzatınız, bıyıklarınızı kısaltınız. Onlara muhalefet ediniz buyuruyor. Bir gün Efendimiz bir Müslümanı defnederken ayakta bekliyordu. Herkes de ayaktaydı. Bir Yahudi alimi gelmiş, demiş ki ya Muhammed, biz de ölülerimizi toprağa verirken böyle ayakta bekleriz. Efendimiz buyurmuş ki hemen oturun. Kendisi de oturmuş, yanındakilere de oturmasını emretmiştir. Ve buyurmuş ki onlara muhalefet edin, bunlarla aynı işi yapmayın. Yılbaşı bizim bayramımız değil. Hatta bu bayram da değil. Hatta insan üzülmesi gerekir, bir sene daha ömrümüzden eksildi. İnsan ne yaptım diye düşünmesi gerekir. Ömrüm nasıl geçti diye üzülmesi gerekir. Çünkü ömrümüzün birçok süresi boş geçti. Üzüleceğine sanki seviniyor bayram. İslam'ın bayramı iki tanedir. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman baktı ki orada bir orada bazı bayramlar var. Allah onların yerine size Ramazan ve Kurban Bayramı'nı hediye etti. Onları bırakın, Ramazan ve Kurban Bayramı'nı kutlayın. Ramazan Bayramı neden bayramdır? Çünkü bir ay oruç tutuyorsun, sevap kazanıyorsun, bayram yapmaya hakkın var. Nefsinle savaşıyorsun, bayram yapmaya hakkın var. Kurban Bayramı da Hazreti İbrahim'i hatırlıyoruz, o yüzden bayramdır. Ramazan Bayramı'nın bir manası var, Kurban Bayramı'nın da bir manası var. Ya bu yılbaşının ne manası var?